Tamam.
Yanımdan ayrılmayın.
Tamam.
Polis kimliğini görmek istiyorum beyefendi.
Gösterecek beyefendi.
O benim kimliğim.
Bu kimlik değil.
Geçer.
Ay Mustafa çok çok kötü ağladı. Üzüldüm çok. Sen gidip bir baksana sete. Ben arabadayım. Ay çok üzülüyorum. Özür dilerim ya.
O kadar hayranıyım ki.
Ay kusura bakma ne olur. O kadar tatlısın ki. Çok şekersin, çok tatlısın. Ama arkadaşlarının oyunculuğu birazcık coşunca baktık sen gülüyorsun herhalde, çok inanmadın olanlara dedik. Onlara biraz hafif dedik aranızda coşturun olayı. Sen onlara üzüldün. O kadar iyi kalpli bir kızsın ki onlara üzüldün. Aa işte geldi.
Bunu da kızdım çünkü beklemedim artık. Dedim ki bunda hiç beklemedim sözler çıktı.
Tahmin ettim.
Ondan şey
Tahmin ettim. Sen de coştukça coştun.
Ama o kadar sabırlı ve dirayetli ki yani ne yapayım?
Ya haklı. Her şey yolunda o bildiğim için.
Çünkü bir sıkıntı olmadığı için çok sakin yani.
Hay Allah'ım yarabbim, hadi dinlenin.
Ama ben çok mutluyum ya.
Ay tamam.
Seni tanıştım da. <laughs> İyi ki yaptın.
Ay öyle mi diyorsun? İyi ki yaptın
Ay iyi bari rahat.
İyi seni tanıştım, iyi ki yaptım.
Ay keşke başka türlü de tanışsaydık. Ne bileyim böyle denk geldi.
İlk verdiğiniz evraklarda bir eksikten bahsediyorlar. Ben şimdi sen kimliğini bir göstermen gerekiyor. Çantan nerede?
Ben daha önce izledim çok bu şakalar. Hep derdim ya nasıl yiyorlar, nasıl yiyorlar, nasıl şüphelemiyorlar. Şimdi olunca insanlar hiç hiç şüphelemezsin. O kadar çok <laughs> iyi bir organizasyon oluyor ki. Ben tamamen şey sandım yani bu gerçek ya, bir süre sonra bu gerçek.
Evet, itiraf ederseniz bir tık kolaylaşır. Daha az mahkeme görürsünüz.
Ne saçma.
İtiraf, bak şu anda dürüst olursanız.
Biri var mı diye soruyor.
Her şey yolunda, her şey doğru. Yani hükümet altında yaptığım için yani işte bilmiyorum doğru <laughs> söyledim ama işte ben emindim her şey yolunda olacaktı.
Böyle bir yerde bir eksik belge bir şey çıktı mı? Böyle bir sıkıntı
Hayır, ben bütün belgeleri verdim zaten. Ben hiç polise zaten şey gergin olmadım da beklemedim. İşte arkadaşım dedim ki nasıl böyle şeyler söyleyebilir? <laughs> Beni satıyor nasıl yani, ben hiç güveniyorum ona.
Eğer varsa böyle bir şey, bak hepimizin ekmeğiyle oynayacaklar, anladın mı? İş duracak.
Yani burada geriliyoruz yani.
Bahar, Burası ekmeğim param, ben kimseye satmam ekmeğim para. Jessica bir şey yapsın, itiraf etsin, söylesin işte. Dediğinde ben de işte çok sinirlendim. Nasıl yani? <laughs> Nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin? Her şey yolunda, bana güvenmiyor musun? Bana güvenmen lazım.
Ya Jessica ben kötü bir şey mi söylüyorum? Bak seni
Lütfen yaklaşamam ben de var.
Senin yüzünü görmek istemiyorum.
Benim yüzümden onlara bir şey olmasını hayatı istemiyorum yani. Gerçekten en istediğim son şey ve öyle herkes kötü olmaya başlayınca ben de daha çok gerilemeye başladım. Çünkü benim yüzümden bir şey.
Sen bir kimliğini ver bakayım bana.
Tamam.
Sen bir kimliğini ver bana.
Ben sinirliyim ben şu anda.
Bana bağırma. Kimliğini ver.
Yani ben de gerginim.
Çok aramızda. Çok öpüyorum.
Çok aramızda.
Nankör, sevdim ama değmesin. Nankör.
Türk müziğinin sevilen sanatçısı Safiye Soyman'ı eşi Faik Öztürk'le birlikte şakaladık. Sevimli ikili yeni bir köfte markasının tanıtımı için davet edilir. Tanıtım çekimleri sırasında olaylar içinden çıkılmaz hale gelir.
Bugünkü şakamızda çok rahatım. Tahmin ettiğiniz gibi şakamızın sürprizimizi yapacağımız kişi sevgili Safiye Soyman. Başrolde Faik Bey olacağı için ben çok rahatım. Hatta herhangi bir komut vermeyi bile düşünmüyorum. Biz güya sizi bir köfteci arabası sahibinin reklamını yapmak üzere çağırmış oluyoruz. Yani bir işte Instagram, YouTube reklamı gibi bir reklam için küçük bir çekime geldiğini zannediyor. Turgut Baba köftecisin ama aynı zamanda hobin ne?
Evet.
Hobin ne?
Hobim Türk sanat müziği ve güfteciyim.
Evet, her zamanki gibi. <laughs> Sen en olur olmaz yerde o eserlere girdiğin zaman ben monitörün başında <laughs> fenalık geçirecek gibi gülüyorum. Şimdi Rasim'cim, bugünkü kostümleriniz yine değişmedi.
Evet, polis. Evet.
Polis olarak geliyorsun, olaya el koyuyorsun artık. Ondan sonra neler olacak ben de bilmiyorum. Küçücük bir yangınımız var. Her şey lay lay lom, şarkılar, türküler söyleniyor, köfteler yeniyor ama sonradan bizim arkada dublörlerimizin hazırladığı ki dublörümüz burada. Çok azıcık yakıyoruz seni ama sen alışıksın daha büyüklerine zaten. Bu çok ufak bir şey olacak. Kolay gelsin. Hadi inşallah güzel eğlenelim.
İnşallah.
Görüşürüz.
Tuncay abi duyuyor musun Tuncay abi?
Gelen yedi, giden yedi. Faik Öztürk çok sevdi. Bak, böyle şey yapamıyorum.
Kayıtta mıyız? Çıkıyor Safiye Hanım.
Fıstığım. Fıstığım benim. Göbeğini çek içine. Cart. <laughs>
Çek içine göbeğini dedi.
Kalk koşum.
Instagram çekimi mi?
Evet, Instagram çekimi.
Ha?
Evet.
Ulan bu...
Evet.
Ha?
İnternet Instagram çekimi.
İşi gücü bıraktık da buraya Instagram reklamına mı geldik?
Ne güzel işte.
Mustafa'cığım sen olayı anlatmaya başla istersen.
Ben alayım Safiye Hanım, olayı söyleyeyim. Safiye Hanım, Turgut Bey, köftenin sahibi Güfte Köfte.
Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Oo, ay ne kadar
Faik Beyciğim, ustamız.
Ha.
güzelsiniz.
Çok naziksiniz.
Oo, bayılırız da köfteye de bayılırız.
Ben köfteci gördüm de bu kadar şey bir köfteci görmedim senin gibi abi ya.
Nazik, çok naziksiniz.
Vallahi.
Sizi davet etmemin özel bir sebebi var zaten de Turgut. Ben de musikiyle uğraşıyorum de.
Sizi zaten özellikle davet etmemin altında hakikaten çok önemli bir gerekçe var.
Parayı verdiyse biz her yere geliriz abi, sorun yok yani.
Çok naziksiniz.
Güzel.
Memnuniyetle. Ben aynı zamanda bir musikişnazım.
Bayılırız köfte. Oo, çok güzel.
Evet, çocukluğumdan beri Türk musikisiyle, sanat müziğiyle ilgilenen birisiyim.
Ne?
Oo, çok güzel.
Bu da bizim bir...
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.